Bence üçe bölelim.
Benim hakkımın nesini yaşayabiliyorsun Ferhat?
Aga neresi senin hakkın ya? yedi tane yedin yedi. Bana sor, ben kaç yedim? altı tane. O zaman bu lahmacun benim.
Lan Kutay, işin gücün yok mu senin yediğim lahmacunları sayıyorsun? Ne yedisin lan?
Adam zaten yanlış saymış. yedi değil altıydı, ben biliyorum yani.
Yok.
Ya aga sen de mi yani? Yuh! Vallahi beyler ben sizle bir de asla yemek yemeyeceğim. Biri, biriniz sapık gibi, diğeriniz ondan daha beter. Yediğim lahmacunları sapık gibi sayıyorsunuz, affedersiniz de yani. Ben sizde güvende hissetmiyorum açıkçası şu an.
Ahmet Aga sen rahat ol çünkü Ferhat belki saydığı falan yok. Yani baya sallıyor şu anda senin yediğin lahmacun sayılarını.
Ne demek sallıyor oğlum?
Baya.
Gayet de sallamıyorum. Kanıtım bile var.
Ne kanıt ya?
Nasıl ya? Kamera mı lan o?
Kamera mı lan? Ciddi misin abi sen?
Abi yuh be Ferhat be.
Yuh be Ferhat be.
Ya, yuh be Ferhat.
Beyler, beyler durun.
Yuh be Ferhat. Aga bu kadar da abartı artık yani. Baya adam kimin kaç tane lahmacun yediğini saymak için eve casus kamera kurmuş.
Vallahi ya, dost diye evimize aldığımız adama bak sen.
Ya arkadaşlar casus falan değil, saçmalayın. Basmaya ortada kamera işte.
Bak bana bak Ferhat. Bu kameralardan evin başka yerlerinde koymadın değil mi?
Oha Arda abi, aşk olsun.
Koy, koymuştur biliyor musun? Hatta Allah bilir bu bizim ömür boyunca yediğimiz fındık lahmacun sayısını da biliyordur.
on bir bin üç yüz kırk yedi.
Ne?
Ya yuh be Ferhat be.
Aga yuh be Ferhat! Yuh yok artık böyle vallahi
Beyler, beyler durun, şakaydı, şaka. Beyler beni çözer misiniz artık?
Asla. Sen ayaktayken ve bağlı değilken bu dünyada hiçbir lahmacun güvende değil.
Kesinlikle katılıyorum ben de.
Ah! Ah! Lahmacun nerede?
Olamaz! Ferhat!
Ben bilmiyorum. Yere düşmüş.
Hayır, üç saniye kuralı.
Ah.
Arda Aga dur. Dur.
Bu benim hakkım. Bunu ben yiyeceğim.
Umurumda bile değil. Hemen o lahmacunu bırakıyorsun.
Sakin ol dostum.
Sakin makin olmam. Sana dediğimi tekrar etmeyeceğim. Lahmacunu bırakıyorsun.
Ciddi olamazsın.
Çok ciddiyim hadi. Hadi. Bırak şunu.
Tamam tamam, sakin ol.
Çok iyi evet. Şimdi yavaşça oradan uzaklaşıyorsun. Üç adım hadi.
Tamam be.
Taş kağıt makas.
Hmm. Lan bu çok saçma, ne alaka lan?
Daha iyi bir çözümün varsa söyle.
Beyler, sadece bir lahmacun için bu kadar uğraşa değer mi sizce?
Bilemiyorum ben.
Çok mantıklı lan. Beyler sanırım Ferhat Berk haklı. Um, o zaman hepimizin iyiliği için, kesin yani herkesin iyiliği için bu lahmacunu çöpe atacağım şimdi.
Bence de en iyi seçenek bu.
Tamam aga öyle olsun. Zaten pek paylaşacak gibi de durmuyoruz pek.
Ben bir tuvalete gidiyorum.
Arda aga çözer misin beni artık?
Yok aga ya, bence bu halin gayet iyi.
Ya aga kolumu bacağımı kullanmayı özledim, yeter artık. Aga. Aga.
Aga o lahmacun benim hakkımdı ya.
Arda aga.
Efendim Berk?
Kutay lahmacunu yanına götürdü.
Ne nasıl yani ya? Bu kolpa işinde varsın ha.
Aga ciddiyim, bak istersen çöp kutusuna.
Bir dakika Ferhat. Bu senin kaçma planlardan biri değil değil mi?
Yok aga ya, ne alakası var? Baksana çöp kutusuna işte.
Ferhat Berk?
Aga dedim işte ben sana.
Sen nasıl kurtuldun lan?
Aga boş ver beni, lahmacun gidiyor, koş.
Hayır! Adam tuvalete geçeceğini söylemişler. Bu nereden açılıyor?
Iıı, çok iğrençleştiniz oğlum.
Vallahi aga pis pis yenmesin diye şimdi şey yaptık da yani <laughs> yine kurutacağım bu arada, böyle yemeyeceğim yani. Beyler beni çözer misiniz artık ya?
Hangisin oğlum sen?
Ve midesizsin.
Beyler istediğinizi söyleyin, bu lahmacun var ya benim hakkım.
Lan şu haldeyken bile lahmacun benim hakkım diyorsun ya. Nedenmiş lan?
Ben tam üç yıldır lahmacun yemedim.
Vallahi yalan. Kolpa sıkıyor.
Değil ya harbi.
Bir dakika ya.
Ferhat sen nasıl kurtuldun ya? Ayrıca senin bağlı olman gerekiyordu.
Harbiden Ferhat Berk bak senin sapıklığını unuttuk zannetme. Kameran da hala orada zaten. Asla unutmayacağız biz onu.
Aga ben, ben susuyorum. Ben susuyorum.
Artık ortamda durulduğuna göre hakkım olan lahmacunu yiyebilirim.
Ha, kul hakkın olan.
O iğrenç şeyi yemeyeceksin değil mi?
Neyse sizle uğraşamayacağım, ben lahmacunumu yiyeceğim.
Ne yaparsan yap be.
Haydi bismillah.
Ay.
Aga çözsene bizi ya.
Bu adamı bağlamayacağız tabii ya.
O değil de bu bizi nasıl bağladı? <laughs> Vallahi. Aga sana diyor.
Çözeceğim biz artık.
Bu bir adam. Siz ikiniz özürken hiçbir lahmacun düzenlemeyin.
Üzgünüm ama çözemem. Çok komik kankam.
Aga ciddi misin ya?